AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Edirne'ye yeni bir stadyum kazandıracaklarını belirterek 25 Kasım stadının yeşil alan olacağını, maçlarınsa Tunca Spor Tesislerinde oynanacağını söyledi.
Geçen hafta Sayın Valimiz, İl Başkanımızla birlikte Gençlik ve Spor Bakanımızı ziyaret ettik. İnşallah Gençlik ve Spor Bakanımız en kısa zamanda Edirne'yi ziyaret edecek. Hala tabii olimpik bir yüzme havuzu yaptık. Onun açılışını gerçekleştirmedik. Aslında Gençlik ve Spor Bakanlığı eliyle Edirne'ye birçok hizmet yaptık. Şimdi de bildiğiniz gibi bizim stadyumumuz 25 Kasım Stadyumu, orası çok sağlıklı değil. Birçok şey var. Hem depreme dayanıksız hem şehrin çok göbeğinde kaldığı, ulaşım olarak sıkıntılar yaşıyoruz. Orası aynı zamanda tabii bir mezarlık da, bildiğiniz gibi orada Tatarhaniler Mezarlığı var. Biz her zaman Edirne tabii Şükrü Paşa'nın deyimiyle şehri mukaddes Edirne, birçok savaşlara sahne olmuş tabii ki. Şehitliğine çok saygı duyan bir il tabii. İnşallah orasını da boşaltacağız. Edirne'ye amacımız, hedefimiz çok güzel bir stadyum kazandırmak. Ama bu stadyumu yapıncaya kadar da maçlarımızı oynayacağımız Tunca Spor Tesisleri var belediyenin, bildiğiniz gibi. Orasını iyileştireceğiz. En kısa zamanda Tunca Spor Tesislerinde maçlarımızı oynayıp burasını da 25 Kasım Stadyumunda Edirnelilere bir yeşil alan olarak, tabii yeşil alana çok ihtiyaç var, bir yeşil alan olarak Edirnelilerin hizmetine sunmayı planlıyoruz.